Şimdi İbrahim Efendi Sellemoğlu hocamız, Allah hayırlı uzun ömürle, sıhhat, afiyetle başımızda bereketimizi ibka eylesin. İşte İbrahim Efendi hocamız, işte Hasan Efendi baştan şeyh kabul etmiş de sonradan dönmüş de bilmem neydi, böyle bir şeyler uyduruyorlar İbrahim Efendi hocamız hakkında. Şimdi bakın, bu akşam şimdi bir video koydurdum bizim YouTube sitemizde. Buradan çıktıktan sonra da izleyebilirsiniz. İbrahim Efendi hocamız Hasan Efendi vefat etmeden 6 ay 20 gün kadar önce, yani 7 ay kadar diyelim. 6 ay, daha Hasan Efendi sağ. 6 ay 23 gün mü ne önce bir konuşma yapıyor. Başında yeşil sarık var. O konuşmada diyor ki Hasan Efendi canımız, ciğerimiz, bizim abimiz. Ne diyor? Bizim abimiz. Hasan Efendi şeyh olmadığını, abimiz demekle şeyh olmadığını zaten açıkça abimiz diyor. Ondan sonra ne diyor? Diyor ki rabıta, Hasan Efendi rabıta yapılmayı kabul etmiyor. Çünkü şeyh değil. Şeyh olmadığını en iyi Hasan Efendi biliyor. Onun için de rabıta yapılmasını kabul etmiyor. Bunu İbrahim Efendi söylüyor. Yani rabıta kendine yaptırmadığını söylüyor. Ve peşinden İbrahim Efendi hocamız daha Hasan Efendi sağ 6 ay ölmeden ne diyor? Rabıta Hazreti Mehdi'ye kadar Mahmud Efendi Hazretlerine yapılacaktır diyor. Ve bunu kendi sesiyle beyan ediyor. Hala İbrahim Efendi hocamıza efendim baştan kabul etti de sonradan döndü de diye İbrahim Efendi hocamız gibi namuslu, dürüst, Efendi Hazretlerimizin, Efendi babamın ciğerparesi, benim ciğerparem, Allah'ın marzi kulu, makbul kulu, ben sana Allah'ın çok makam vereceğini biliyordum ama bu kadar düşünememiştim diye Efendi Hazretlerimizin onların kendi bastığı kitaplarında bile Efendi Hazretlerimizin el yazısında Methü Sena'ya mazhar olmuş İbrahim Efendi hocamıza iftirayı bıraksınlar. Bu büyüklerin, Evliyaullah'ın hakkına girmesinler. Zaten helak olacakları bin tane sebepleri var. Üzerine bir de bunu eklemesinler yani. Bu video paylaşılmıştır. Bunu da izleyip izletebilirsiniz. İnşallahurrahman.